Evet arkadaşlar, İzmir Beydağ Çomaklar Köyü'nde gördüğünüz üzere hemen yanda altta bodrum ve 3 kat olmak üzere ticari var. Ticari artı konut yapabileceğiniz şu alanı şöyle. Burada kot var. Kottan dolayı bir avantajınız var. Nedir? Hemen yanında emsal var. 4 kat gibi bir çıkabiliyorsunuz buraya. Şöyle köyü de ufaktan bir tanıtayım istedim. Şöyle yürüyorum. Köyde köy kahveleri. Gayet böyle hani güzel, hareketli bir köy. Ekonomimiz. Şöyle. Köy meydanımızda şöyle kısa bir tanıtıp videoyu burada keseceğim. Evet, çeşmemiz var. Mahalle muhtarı, böyle camimiz. Köy kahvemiz, evet görüyorsunuz hemen bu 4 katlı yerin dibi.